Dünyanın en gelişmiş hava savunma sistemlerinden biri olan Patriot füzelerinin nasıl oldu da ufak bir yazılım hatası sebebiyle başarısız olduğunu gelin hep beraber inceleyelim. Teknolojiler yüksek beklentiler getirir. Yüksek beklentileri de karşılayabilmek için çok iyi bir şekilde test edilmesi gerekir. Patriot füzeleri düşman füzelerini etkisiz hale getirmek için kullanılan yüksek teknolojili bir sistem. Yani gerçekten işi ciddiye almak zorundasınız ve yüksek teknoloji ve yazılım kullanmak zorundasınız. İşin içerisinde de yazılım varsa mutlaka çok dikkatli bir şekilde test etmelisiniz. Gelin şimdi hep beraber hataya bakalım. Yazılımın zamanlama sisteminde yaşanan ufak çaplı bir hata sebebiyle düşman füzesini kaçıran Patriot sistemleri sekiz tane Amerikan askerinin ölümüyle sonuçlandı. Bu yaşanan trajikomik olay sebebiyle de testin önemi bir kez daha ortaya çıktı. Bu olay bize yazılımlarda sadece uygulamalarda aldığımız ekran hatalarından ibaret olmadığını, yazılımın hayatımızın bütün alanında olduğu için çok daha önemli ve tehlikeli noktalara gidebileceğini bir kere daha gösterdi. Test etmediğin kod potansiyel bir füze gibidir. O yüzden test edin ve test ettirin. Test is everything. İçerikler için takipte kalmayı unutmayın.